Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Polinomlar 14 dersiyle karşınızdayım. Polinomlarda bölmeye devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili ikinci dersimiz. Şimdi arkadaşlar ilk dersimizde biliyorsunuz şemalı bölmeler görmüştük. Klasik bölmeler. Şimdi bunun kalanını bulmak için şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Bir px polinomu verildiğinde ax artı b gibi, mesela 2x eksi 4 gibi bölümünden kalanı bulacağız arkadaşlar. Ama bakın sadece kalanı buluyoruz. Bunun için aşama aşama işlemlerimiz şu. Birinci aşamada ax artı b'yi sıfıra eşitliyoruz ve x'i buluyoruz. Mesela x'i bulduk, eksi 2. İkinci ve son aşamada x'i polinomda yerine yazıp kalanı elde ediyoruz. Olay bundan ibaret. Gelelim arkadaşlar sorularımıza. Demiş ki px polinomu var, x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Söylediği şekle göre x eksi 2'yi sıfıra eşitlersek x'i kaç bulmuşuz? 2. Bakın bulduğumuz 2'yi polinomda yerine yazıyoruz. Yani ben kalan derken dikkat P2'yi arıyorum. Evet, x yerine 2 koyuyormuşuz. 2'nin karesi artı 3 çarpı 2 eksi 10. Buradan da arkadaşlar işlemi yaparsak 10 eksi 10'dan 0. Aa ne güzel ideal bölme işlemi oldu arkadaşlar. Kalanı 0 diye elde ettik diyoruz. Devam edelim. X artı 1 ile bölümünden kalanı sormuş. X artı 1 sıfırdan x'i kaç bulduk diyoruz? Eksi 1. Demek ki ben kalanı arıyorsam arkadaşlar polinomda x yerine eksi 1 koyuyorum. Eksi 1 üzeri 3. Eksi 2 çarpı eksi 1'in karesi. 4 çarpı eksi 1 eksi 1. İşaretlere çok dikkat. Bizi yanıltan şıklar da olabilir ya da yanlış bir yere götürebilir. Arkadaşlar eksi 1'in kübünden eksi 1. Önce kuvvet alıyoruz 1. Eksi 2 ile çarptık. Eksi 2, eksi 4 ve eksi 1. Arkadaşlar 4 tane eksiyi toplarsak tabii ki de ne olur? Eksi 8 diye söylemiş olduk. Evet, şimdi bizden bu polinomun 2x artı 8 ile bölümünden kalanı istemiş. Ne yapacağız tabii ki arkadaşlar? 2x artı 8'i hemen 0'a eşitledik. Buradan artık x'i kaç bulduk? Eksi 4. Polinomda şimdi eksi 4'ü yazıyoruz. Aklınızdan geçen soru şu. Soru hep böyle mi gelir? Gelmez. Farklı tipleri de gelecek ama ilk etapta arkadaşlar bunu güzel kavrayalım. X yerine eksi 4 yazmışız. Evet, devam ediyorum. Eksi 4. Gördüğümüz gibi her şey pozitif. Arkadaşlar şöyle. Karesi 16 kere 3'ten 48. Artı eksi ile eksiyi çarptık değil mi? Artı oldu. Artı 9. Buradan da 109 olarak sonucu elde ettik diyoruz.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Biraz yüksek dereceli, hafif uzun bir polinom verilmiş. Bu polinomun 3x eksi 9'da bölümünden kalan. Arkadaşlar hemen ne yaparız yine? 0'a eşitleriz. Ve buradan 3x 9'dan x'i kaç bulmuşuz diyoruz? 3. Demek ki ben bu polinomun kalanı için P3'ü arıyorum. Dikkat. P3. 3 üzeri 4 eksi 2 çarpı 3 üzeri 3 artı 3'ün karesi eksi 17. Ben arkadaşlar videolarımı hep takip ediyorsanız duymuşsunuzdur. Benim bu konuları öğrendiğimden beri, yani tam sayı işlemlerini öğrendiğimden beri tarzım şu. Önce pozitifle pozitifi toplarım bakın. 81 burası yaptı. 9 yaptı. Önce pozitifleri alırım. Sonra negatifleri kendi arasında toplarım. Burası 3'ün kübü 27 çarpı 2'den 54, 17, 71. Şimdi çıkartıyorum artık. 19 diye söylemiş olduk diyoruz. Evet, son sorumuz. Biraz değişik. Bilerek sona sakladım dikkat çekici olsun diye. Karşımıza gelen bir durum arkadaşlar bazen şaşırtabiliyor. Bak şimdi. Polinomu veriyor. X ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi x artı 1 dese 0'a eşitle. X eksi 3 dese 0'a eşitle. Arkadaşlar değişen bir şey yok. Yine x'i 0'a eşitleyeceğiz. Yani ben neyi arıyormuşum? P 0 arıyormuşum. Bakın x'e bölümünden demek verileni 0'a eşitle. En baştan beri kural bu değil miydi? Evet. 0'ı yerine koyuyorum. 3 çarpı 0'ın kübü. 0 yazdım arkadaşlar. 0'dan dolayı şunlar gitti biliyorsunuz. Ve P0'ı yani kalanı kaç olarak elde ettik diyoruz. Eksi 16. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.